Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Muradiye Köprüsü'nden geçeceğiz.
Şeytan Köprüsü.
Çok sallanıyor ha.
Şimdi Bismillah yapıyoruz.
Ha. Tamam.
Ya Allah bismillah.
Ses çıkarmayın. Evet arkadaşlar, şu an geçiyoruz. Şelaleye bakın.
Şelaleye bakın ve şeytan köprüsüne bakın.
Köprüye bakın. Sallanıyor arkadaşlar. Öyle böyle.
Emo gel.
Biraz yavaş gidelim. Gezerim buraları.
Emo bak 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 bak.
Gerçekten güzel bir manzara.
Emo tırsıyorum.
Tutunmadan geçiyorum.
Emo
Çok cesaretli bir insan olduğum için hiçbir şey olmaz.
tırsıyorum. Hadi.
<laughs>
Sallamayalım. Çok az kaldı arkadaşlar.
Ve bitti arkadaşlar.
Ve bitti. Aa, Emo koş. Emo.
Barış beni tutma.
Emo.
Sallanıyoruz. Evet arkadaşlar.
Ve geçtik.
Burası da bizim şelale. Hep görüyorsunuz.
Şeytan köprüsüne bakın arkadaşlar.
Şeytan Köprüsü'nü çekmeyeceğim. İnsanlar var. Yüzlerini sansürlemek istemiyorum. Az önce aşağıda bir kameraman gördük.
He?
Onun dışında gel bir balkona çıkalım, balkona. Bakın.
Oha!
Görüyorsunuz. Van Muradiye Şelalesi arkadaşlar. Güzel geziyoruz, evet. Şelale değil. <laughs>
Oraya gidiyoruz arkadaşlar.
Bu da su. Köprüye bakın.
Evet, burası çok derin.
Derin. Her yer derin.
Çok derin arkadaşlar.
Değil mi Yusuf?
Ne?
Değil mi?
Evet. Evet arkadaşlar bakın. Ayaklarım dibinde.
Ben ayaklarımı göstermeyeceğim.
Hadi. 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 Hadi.
Arkadaşlar iyice görün. Muradiye Şelalesi Van. Aa, su sıcak, su sıcak.
Ya valla.
Sıcak su geldi.
Hayır.
Nasıl ya?
Bana bu.
Su niye sıcak?
Emo fotoğraf bir yana çeksene.
Dur.
Fotoğrafa ver.
Dur bir ya, video çekiyorum. Burası da Muradiye'nin başka bir kısmı. Taşlı bir kısım. Az önce su seslerinden falan duymamış olabilirsiniz. Şu an beni duyacaksınız. Ve ilerimizde evet, küçük mini bir köprü daha var. Orası çok <laughs> şeytan köprüsü gibi değil ama orayı da çekeceğiz. Evet arkadaşlar, burası da mini köprümüz.
Buradan geçiyoruz ama burada su yok. Sadece öylesine yapılmış. Çok garip bir yer. Eski, çok bayağı eski bir yer. Zaten eski olması tarihi bir şey olduğu için. Tarihi de bilmiyorum, tarihi mi? Tarihidir herhalde. Mesela burası ne acaba? Hiçbir şey değil. Biz buradan bir gidelim. Burada da bir su olması gerek. Buralarda bir yerde <laughs> bakın. Evet arkadaşlar, burası da bir tane su. Bu suya normalde eskiden girebiliyorduk. Sanırım artık buraya yasak getirmişler. Bakın bariyer falan var. Mağara da var burada. Heh. Ne?
Gel. Sana tanıtılacak bir yer.
Tanıtılacak bir yer vermiş arkadaşlar. Hemen gidelim tanıtılacak yere.
Evet arkadaşlar. Yok yok. Evet arkadaşlar.
Gel mağaraya bakalım.
Şimdi bakacağız arkadaşlar.
Girme girme girme.
Hayır, girmeyeceğim ben bu. Bakın.
Ha. Evet.
Oradan yol var. Arkadaşlar babam burada geldi geldi geldi. Oradan çıktı arkadaşlar. Çok korkunç arkadaşlar.
Biraz arkası. Aa, çıkamadım. Bakın burası bank. Normal bir şey. Çok garip. Burası da bank. Burayı kırmışlar. Sağ olsunlar. Evet, burada çöplerin, tüm çöplerin biriktiği bir yer var.
Sağ olsunlar.
Burası mağara.
Of, mağara bak.
Şelaleden sonra burayı pek beğenmedim ama şurada da bir tane mağara var arkadaşlar.
Oha.
Yani Muradiye böyle bir yer.
100 tane var. Bu kertenkele iki tane.
Nerede?
Arkadaşlar kertenkeleye bakın.
Oo.
İki tane.
Acaba ne arıyorlar? Girdiler bir yere ama.
İki tane kertenkele arkadaşlar.
Burası çok tehlikeli. <laughs>
Evet arkadaşlar. Ama babam girdi arkadaşlar.
Evet, öyle bir şey daha var. Evet arkadaşlar, Muradiye böyleydi. Böyle bir yerde. Evet arkadaşlar, görüşmek üzere. Bir sonraki videoda, bir sonraki video olur mu olur ama böyle doğal bir video olur mu? Hadi görüşürüz de arkadaşlara. Görüşürüz de.
Hoşçakalın.
Hoşça kalın. Ben.
Emirhan vloguna da çağırdığı için teşekkür ederiz. Arkadaşlar merhaba, kanalımıza abone olmayı unutmayın ve Emirhan'ı like'layın.
Tamam. Tamam. Görüşürüz arkadaşlar.
Videolarını like'layın arkadaşlar. Hepimiz çok seviyoruz Emirhan'ı. Emirhan. Emirhan ünlüdür.
Görüşürüz arkadaşlar. Bir sonraki videoda Yusuf görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar.
Uzun oldu.